Abla geçim ne durumda?
Ekonomi berbat.
Neden abla berbat?
Vallahi ben yapmadım. Kim yaptı bilmiyorum.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla?
Allah yardımcısı olsun herkesin. Çok zor günler bizi bekliyor.
Hükümet yardım eder mi? Kurban olayım Rabbime.
Ha, eder mi sizce? Bin lira verdi. Yeter. Allah razı olsun.
Ama sığınmacılara veriyor.
Onlara verir. Neyse.
Erken seçim şart mı abla?
Şart şart o sert. Bak o şart, evet.
Değil değil.
Sence değil mi abla?
Ben memnunum hayatımda.
Neden abla?
Ben seviyorum. Ben razıyım.
Neleri seviyoruz daha çok abla?
Neleri seviyorum? Yapılan hizmeti görmemek olmaz. Allah yakar. Bazı gereklilikler olduğunu düşünüyorum. Küçücük aklımla.
Hangi hizmetlerinden memnunsun abla? Mesela içki fabrikası ikiden on sekize çıkarttı.
Ben mi? Ben
Zinayı serbest bıraktı, bunlardan mı?
zinayı bu değil serbest bırakan. Bak kelime oyunu yapma.
Bu vallahi bu.
Bu değil. Hayır bu değil. Kesin.
Yemin ederim bu abla.
Ben biliyorum ya.
Allah'a şahit kıldım. Ben Allah'a şahit kıldım.
Hayır değil. Bu değil.
Ben Allah'a şahit. Allah'ın huzurunda söylesin abla.
Ben de ben de şahit kılıyorum. Neyse.
Sen de şahit kıldın.
O tartışılır. Evet şahit kıldım. Tartışılır. Yalnız ben bak e, en çok takdir ettiğim konu sağlık sektörü.
Sana göstereyim mi abla? Zinayı serbest bıraktık diyor kendi azlı.
Tamam göster onu. Tabii göster de yok bir konuşayım ben.
Göstereyim mi abla?
Ben konuşayım. E, sağlık sektörü benim için çok böyle e, milat gibi bir şey oldu. Ben eski halini biliyorum.
Nasıl randevu bulabiliyor musun abla?
Şu an bulamıyorum ama ben çok faydalandım. Ya şöyle bak demin dedim ya, demin dedim ya bazı gereklilikler bu durumlara getirdi bizi. Ben öyle düşünüyorum.
Evet abla.
Belki aklım ermediğinden internetin kapalı.
Burada var abla, istersen göstereyim sana. Ha yok, açık açık.
Bak ne diyor? Talepleri ve diyor bak bak.
Avrupa'nın abla.
Ha? Avrupa'nın işte Avrupa'nın güdümündeyiz.
Avrupa'nın diyor. Talepleri doğrultusunda zinayı serbest bıraktık diyor.
Avrupa'nın güdümündeyiz zaten.
Abla yok diyor.
Bizim ülkemiz hiçbir zaman bağımsız olmadı.
Teşekkür ettim ablam.
Sağ ol oğlum.
Ne edemezsin.
Gel.
Bunlar böyle.
Vallahi abla ikna edemiyorum.
Bunlar bunlar evet bunlar böyle kör kör
Allah'a da şahit kıldı.
Çok sağ ol.
koyun. Debeleniyor bunlar. Ama benim de en yakın arkadaşım.
Teşekkür ederim. Sorayım mı abi?
Ekonomi sen bilmiyor musun, bana soruyorsun ekonomi.
Biliyorum abi de ağzından duyalım diyoruz. Ne durumda alım gücü, geçim?
Geçim yok, alım gücü de yok, hiçbir şey yok. Üh.
Ama hala iyi diyenler var.
Onlar mal. Mal, mal. İyi diyen mal.
Geçimi soracağım. Ne durumda vatandaş?
Vatandaş eziliyor, çiziliyor işte yani.
Ezen kim? Çizen kim?
Vallahi, vallahi ezen çizenler belli zaten. Oy, e, hayır ezenlere hiç ömrümde oy vermedim, iyi ki de vermemişim.
Oy verdim bu ezenlere.
Hiç de öyle bir niyetim yok. Tabii ki yani hani ekonomi e, çok kötü durumda. Yani yetişemiyoruz. Yani böyle günde bin lira artık cep harçlığı gibi bir şey oldu yani, öyle söyleyeyim. Sıkıntılar çok büyük. Daha güzel, daha mutlu günler istiyoruz. İnşallah bu kandil günü daha iyi ve daha güzel günlere vesile olur.
Amin inşallah. Peki abla e, sandık gelmeli mi?
Evet. Zaten sandığın yolunu bekliyoruz. Evet.
Teşekkür ederim abla.
Ben en iyisi sözüme başlayayım. Ekonomi bıraktığımız gibi son on yıldır, on iki yıldır gelir eşitsizliği almış başını gidiyor. Zenginimiz çok zengin, yoksulumuz çok yoksul. Çözülemeyen kronik bir enflasyon sorunumuz var. Yıllardır denenmişi deniyoruz. Denenmişi denememek için sandıktan başka bir yolumuz yok.
Yani stabil diyeceğim ama kötü olan durumun artık stabil haline gelmesi, olağanlaşması daha içler acısı bir durum. Ben daha önceki röportajlarımda belirteyim, şimdi de belirttim, şimdi de belirtmek istiyorum. Seçimler yaklaştığında emekli ve asgari ücretlere fahiş zamlar yapacaklar. Ö T V, K D V indirimleri, vergi afları, ceza afları, teşvikler, düşük faizli hatta faizsiz krediler hepsini verecekler ki sandık yaklaştığında yine ekonomiyi bunlar düzeltti algısı oluşturmak, öyle zannetmelerini sağlamak için halkın. Ondan sonra tüm bunların zararını sandık bittikten sonra misliyle çıkaracaklar yine. Bu oyuna millet olarak biz maalesef çok geldik. Umuyorum ki artık önümüze sandık geldiği zaman bu oyuna bir daha gelmeyelim.
Mı geçim ne durumda alım gücü vatandaşın?
Kötü ya bence, aşırı kötü yani.
Peki bu şartlar altında gençlerimizin gelecekleri ne olacak, çoluk çocuğun?
Yani bence hiçbir şey olmayacak. Çünkü görünen köy kılavuz istemiyor yani. Hani iki ayrı iş de yapsanız, araba da alamazsanız, kiranızı da zor öderseniz. İşte biz şimdi iş görüşmesinden geliyoruz, işsiziz.
İşsizler kervanına katıldınız.
Aynen. Yapay zeka ve tekstil krizi birleşince böyle şeyler oluyor.
Nasıl şart mı erken seçim? Sandık gelmeli mi?
Bir şey değişmeyecek ki artık. Yani seçim olsa bile ne değişecek ki bu saatten sonra?
Ama işte gençlerimize güzel bir Türkiye nasıl bırakacağız?
Yani işte ne bileyim.
Önemli olan gençler.
Evet, evet.
Hadi biz de aldık başımızı gidiyoruz ama gençler.
Gel. Evet, evet. Ya erken seçim olsa bile ne değişecek ki? Hani biz yine oyumuzu vereceğiz. Bir şeylerin değişmesini bekleyeceğiz. Zaman gerekecek vesaire. Bu şekilde.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben
Bir sorum abi, geçim alım gücü ne durumda vatandaşın?
Güzel. Güzel.
Sıkıntı yok diyorsun.
Yok.
Nasıl abi, vatandaş refah içinde mi?
Yani başkasını bilmem. Kendimi iyiyim.
Arkadakiler neden halk ekmek kuyruğuna girmiş abi soğukta?
Halk ekmek kuyruğuna yirmi sene önce de giriyordu, on sene önce de giriyordu, beş sene önce de giriyordu.
Neden bir, bir adım ileri atamadık kendimize?
Niye? Ekmeğin neyi var? Ne var ekmeğin?
Neyin var abi?
He, ne var?
Gramı düşük. Tadı yok.
Abi çok güzel ekmek, çok güzel ekmek.
Sen de mi halk ekmek alıyorsun?
Ben, ben de alırım.
Sen de alıyorsun.
Ben de alırım.
Neden abi normal ekmek alamıyoruz?
Ben normal ekmeği yiyemiyorum onun için.
Ne var? Pahalı mı? Ondan mı yiyemiyorsun?
Pahalılığından değil, pahalılığından değil. Bak.
E kepek ekmek al abi.
Amca ben pahalılığından değil.
üç dört çeşit ekmek var.
Amca Allah Allah. Dişlerim oldu, çiğneyemem o, o bir ekmeği.
Neden yaptıramadık dişleri abi peki?
Yaptır, yaptıracağım bir şey.
Ne zaman abi?
Şubat, Şubat ayında yaptıracağım.
Şubat ayında.
Şubat ayında yaptıracağım.
Ne durumda peki? Hükümetin değişmesi şart mı? Gerekiyor mu?
Kim gelecek?
Sen gel.
İnek arabası, inek arabası Özgür Özel mi gelecek?
O beni ilgilendirmez. Onu ben bilmem. Kim, kim gelirse gelsin.
Ha, o. Özgür Özel gelse dünya şey olacak da.
Niye? Sadece Özgür mü var?
İmamoğlu var.
Sadece İmamoğlu mu var?
Kim var?
İşte bu, bu düşünceyle abi ben sana hiçbir şey anlatamam. Bu ülkede her gittikçe bataklığa gider.
Amca git, git o işe, git o işlere bak.
İmralı'dakiler mi var abi?
Bu, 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 bunlar her, hepsini, hepsini ayağını bastın, ayağını bastın, ayağını bastın her yeri onlar yapmıştır.
Nasıl İmralı'dan, İmral, İmralı'dan,
A K P yapmıştır.
İmralı'dan medet bekleyenler mi var? Hadi ben de sana soru sorayım.
Amca beklesin. Bek, beklemek bedava.
İmralı'dan medet de beklerim diyorsun.
Amca im, İmralı bak.
Hükümet, hükümet bekliyor. Ben ne, ben değil abi. Gelsin meclise konuşsun diyor. Ben değil abi.
Ne, ne meclise geliyor amca?
Dedi ki e, Öcalan gelsin meclise konuşsun dedi. Bahçeli.
Hadi hadi.
Vallahi öyle dedi.
Hadi hadi.
Vallahi öyle dedi abi.
Konuşmayın lan. Konuşmayın ya.
İnanmıyor mu abi?
Ben hiçbir şeye inanmam. Ben gördüğüme inanırım.
Açayım sana, göstereyim mi abi?
Ben gördüğüme inanırım.
Tamam göstereyim abi sana.
Amcam gösterme, boş ver. Boş ver. <laughs>
Abi soralım mı? <laughs> Soruyoruz abi, ne durumda geçim alım gücü?
Yani siz olarak hepiniz biliyorsunuz ekonominin ne durumda olduğunu.
Bir de senin ağzından duyalım dedik abi inşallah.
Valla günümüzde e, tahmin edersem halkın belki yüzde sekseni darboğaz yaşıyor. Ülke siyasetçilerini eleştirmek lazım. Ee, yani düzeleceğine inanmıyorum. Ee, son beş yıl içerisinde e, söylemler düzeyinde halkı tatmin ediyorlar. Ne olacağımız belli değil.
Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Her şeyi devletten beklemeyin dedi.
Şimdi Mehmet Şimşek'in yani kalkıp da e, öyle konuşması tabii ki e, halkın <laughs> cebini bilmemek. Yani bu devlet bu, e, halkın sahibidir. Huzuru, sosyal hayatı, yaşamsal hayatı, uluslararası halklarla birleşmesini yani hesaplamalıdır. Ama burada da tek bir sorun halkta var. Halk e, e, kendisine e, vatandaşlık e, şeysini şey demiyor. Yani nasıl e, şükür kelimesiyle kendisini tatmin ediyor. Umarım ki e, yani bu halkın artık bu yaşamı kabul etmemesi lazım. Ben bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten de e, halkı bazı yerlerde görüyorum. Kuyruklarda, ekmek kuyruğunda, öbür tarafta kent lokantasının kuyruğunda. Yani artık bu halk e, e, iktidarı sorgulamalıdır. Benim hiçbir siyasetçiyim de yoktur ama artık sorgulamalıdır. E, mesela ben bazen yurt dışına gittiğim zaman Bazen e, görüyorum halkın bir yasası çıkıyor. Yasa çıkıyor. Devlet tarafından bir yasa çıkarılıyor. Bir bakıyorsun adam on milyon insan sokağa inmiş, o hakları protesto ediyor. Ama bunun artık Türkiye'ye yerleşmesi lazım. Halk özgür bir şekilde kendisini ifade etmelidir.
Teşekkür abi, geçim, alım gücü ne durumda, ekonomi gidişat?
İyi değil ama yapacak bir şey yok. Sistem böyle.
Neden sistem böyle?
Yıllardır böyle.
Ne zaman değişecek bu sistem?
Hocam ister misiniz? Ücretsiz ekmek dağıtıyorum.
Yok sağ ol.
Tamam.
Ne zaman sistem, neden sistem böyle abi peki? Ne zaman değişecek bu sistem?
Onu bilmiyorum. Çok zor.
Erken seçim şart mı?
Olabilir. Ama hepsi denendiği için şu anda farklı bir şey lazım.
Farklı kişiler lazım, genç kişiler lazım.
Evet. Evet.
Nasıl abi, maaş yetiyor mu, aldın maaş?
Yetmiyor. Ee, Geçinmeye çalışıyor.
Kiran var mı?
Hı.
Kira var mı kira?
Yok, ev kendimizin.
Maşallah Allah.
Babama ait daha doğrusu.
Allah Allah'tan ev var. Kira olsa ne yapacağız?
Evet. Çok sıkıntı o zaman.
Teşekkür ederim. Soracağım, geçimi soracağım. Ne durumda geçim, alım gücü?
Ha, ekonomi ne arasın oğlum? Tamam. Ee, Allah bu devletten razı olsun. Cumhurbaşkanına güvendik. Ee, Murat Kurum'a güvendik. Evlerimizi verdik. Ama evlerimizi ona buna peşkeş çektiler. Bize hakkımızı vermediler. Bizim hakkımız ee, bir tane yüz beş, iki tane doksan beş. Biz bir tane de elli beş metre alacaktık. Şimdi tamam bir tane doksanlık dediler, yetmiş metre verdiler. Bir artı bir verdiler. Tamam onu da verdiler ee, ama neden altları bodrumları bize verdiler? Benim saray gibi evlerimi yıkıp da, yani bu hak mı, adalet mi? Yani buna Cumhurbaşkanım duysun. Bunu Murat Kurum duysun. Bize imza attırıyorlar, tehdit ediyorlar. İmza atmak evi göreyim dedim. Dediler ki hayır evi göremen. Ee, evi göremezsin. Biz ne veriyorsak onu, bu adalet mi? Bu nasıl bir saygı? Benim tapulu malım, tapulu evim. Ben arsala iki tane Şile'de arsayı yok ettim. Aş ekmek yemedik, aç susuz aile binası yaptık. Kalsın evimiz dedik, yedi kat çıkacak temel attık. Onları da bırakarak neyse yıkılsın hakkınızı vereceğiz dediler. Tamam hakkımı vereceğin de bana bodrumları mı layık gördün? Ben sizden ailem oturacak, çocuklarım, erkek çocuğum oturacak, var mı yok mu yok ettim. Kayseri'deki evimi sattım.
Ee, Şile'de iki arsayı yok ettim, beş katlı ev yaptırdım. Yani ben şimdi kiralarda sürüneyim diye mi? Çocuklarım sürünsün diye mi biz bunları verdik? Murat Kurum duysun, biz ona güvenerek, Cumhurbaşkanı'na güvenerek bu evleri verdik. TOKİ meydanda yok. Kendilerine peşkeş çekiyor bu kim dağıtıyorsa bunları. Kim veriyor, kim alıyor bilen yok. Gidiyor oraya, TOKİ meydanda yok. Yapı denetim veriyor, imza attırıyor, ev görse diyor. Sen hırsızlamıyorsan yapı denetim. Niye bana imza attırıyor? Hadi onu da verdi, eve lağım taştı, bok götürüyor, kiraya verecektik. Ha, duysun sesimi. Allah bu verenlerden e, iki cihanda hakkımı helal etmiyorum. Zaten yazacaktım. Ben bu on avukatlara geldim, bulamadım. Yani biz sürünerek, barkarak çalmadık, çırpmadık. Ben gece gündüz halı dokudum. Kocam sürünerek, çalışarak ev bar sahibi olduk. Bizim hakkımızı niye böyle ediyorlar? Niye oturacağımız doksan beş doksan beş anlaşmıştık? Verin o evlerimizi. Niye bodrumlara bizi layık görüyorsunuz? Allah korkunuz yok mu? Kura çektik diyor. Benim malımın ne kurası ya? Satın almışsın.
Mal benim zaten deseydin ne kurası?
Ha, ne kurası mal benim, ne istediysem onu verin adaletse. Cumhurbaşkanım sesimi duy, Murat Kurum sesimi duy. Bunlar adaletsizlik yapıyor, saygısızlık yapıyor. İki cihanda ben bunlara hakkımı helal etmiyorum. Yedi cihanda da sürünsünler. İstediğini istediğine vermişler, bana gelince neden yok? Ben gördüm Sivaslara hep istediklerini vermişler. Kimse ben bilmem yandaşları.
Kendi yandaşlarına vermiş ama adalet mi abla?
Ha, ha, ad, ha.
Bak şimdi adaletsizliğe uğramışsın, şimdi isyan ediyorsun. Yıllardır adaletsizlik var.
Adalet mi bu ya? Gittim karşılıklı daire vermişler. E bana da bir tane karşılıklı daire vereydiniz de ben de çocuğumla karşılıklı mutlu huzurlu oturaydım ya. Allah nedir, kulu nedir? E, gece gündüz biz o evleri ağlayarak, aç susuz kalarak yaptırdık. Yani bu adalet mi? Ne kitaba sığar, ne Kur'an'a sığar, ne dine sığar, ne imana. Yani bodrumları mı bana layık gördün? Hiç hakkımı helal etmiyorum. Cumhurbaşkanım duysun, Murat Kurum duysun, devlet yetkilileri duysun. Benim hakkımı versinler.
Peki yarın seçim olsa yine AK Parti'ye oy verir misin abla?
Yani Cumhurbaşkanı olduğu müddetçe veririm ama he, e, Cumhurbaşkanı olduğu müddetçe veririm ama ne yapayım ben bunların bu adalet?
Abla haksızlık yapmış ya sana ama ha yapma kurban olayım.
Resmen çaldılar evimi ya. Resmen çaldılar.
Ama hala oy veririm diyor. Hala Cumhurbaşkanı oldukça oy veririm diyorsun abla.
E, ne yapayım? Din iman için vereceğim işte. Bu ayrı.
Ne için vereceksin abla?
Din iman için vereceğim. Ha.
Abla dine en çok zarar veren bu hükümet zaten.
Ha yavrum bilmiyorum işte.
Abla din, din mi kaldı baksana.
Siz
on tane çocuktan dokuzu değilsin.
Hangi parti bu? Hangi nerede yayınlanacak?
Biz partisiz abla. Biz tarafsızız.
Yayınla, nerede yayınlayacağım?
Yayınlayacağım abla. İnternet kanalı YouTube'da her yerde yayınlayacağım söz. Milyonlar izlenecek.
Yayınla. Vallahi yayınla. Allah dur sen.
Ama hala oy vereceğim diyorsun.
Oy, oy vereceğim din iman için. Cumhurbaşkanım sesimi duysun. Bu adaletsizliği gidersin. Benim hakkım bodrumlar değil. Benim evim üç köprüyü de görüyordu. Tam
Abla dinli imanlı olan Hazreti Ömer gibi adaletli olur.
ha Hazret <laughs> ya ben bu adalet, bu evlerden hiç memnun değilim.
Bak lütfen abla.
Benim evim yedi kat çıkacak. Evim sağlamdı. Biri depreme, ikisi de depreme dayanıklı. Biz ahşaptan yaptırdık iki katı. Üç katın betonu da ikisi ahşaptan.
İşte malına çökmüşler abla, daha ne olsun?
Resmen yani malımı yok ettiniz. Hadi yok ettiniz ama benim hakkımı verin ya. Oturacak biz sizden anlaştık. Üç tane doksan beş doksan beş, bir tane de elli beş. Ben çocuklarıma mutlu, huzurlu ne verdiği daireleri de her biri bir binanın bodrumunda, böyle bir şey olur mu? Allah nedir, kulu nedir? Yani bilmiyorum, Allah'a havale ettim ben.
Murat Kurum'a diyecek bir şey bulabiliyor musun abla?
Allah Mur- Murat Kurum e, yapı denetime devretmiş.
Murat Kurum verdi onlara.
Murat Kurum gelsin, adaleti düzeltsin. Gelsin, aldığı evleri biz ona güvenerek verdik. Yapı denetim ne karışıyor benim evime?
Abla yirmi dört yıldır hala inanıyor musun bunların adaleti, hukuku düzelteceğine? Adalet olacağına hala inanıyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Ortalığa dirlik düzenlik geldi. Ona inanıyorum.
Niye abla bu hükümetten önce din yok muydu sende de?
Ama bizim evleri alınca şöyle bak, din, din vardı da, din vardı da oğlum, ben onu da yalanlayamam. Din vardı da e, devlete sahip çıkan yoktu.
Abla dine kurban olalım ama bu hükümet kadar hükümete... Nasıl devletimiz yok muydu abla?
Devlete vardı da devlet başta var mı? E, nasıl desem dış güçlerin elindeydi devlet.
Şu an dış güçlerin elinde değil diyorsun.
Yok, ben şimdi dış güçlerin elinde değil diyorum.
Şu an ne üretiyorsun abla peki? Milli olan neyi var?
Ben de diyorum ki burası artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil, AK Parti devleti oldu.
Ben Allah yardım.
Birilerinin sayesinde. Yazık.
Ablamız da e, evlerine çökülmüş, bodrum kat verilmiş. Arsasına çökülmüş, bodrum kat verilmiş. Hem isyanda hem adaletsizliğe uğramış da. Ya
Dua etsin, dua etsin. Ablamın da kilosu gayet yerinde, göbeği de yok.
maşallah, maşallah.
Maşallah emekli maaşı alıyorsan da iyi. Ama bodrum katına da şükret, dua et. Çünkü mezarlık da olabilirdi.
İyi de tamam da halen oturamadık, onu da bok götürüyor.
Daha oturamadı, evi de vermediler.
Ha, taşıyor.
Bak ne diyorum sana, ona da dua et.
Ha, ha tamam dur oğlum.
Mezarlık da olabilir çünkü şu anki hükümet emekliyi, asgari ücretliyi mezara gömdü.
Ee, şimdi
Sağ olsun.
neyse.
Bitirdim abi emekliyi. Teşekkür ederim abla.
Bitmedi, bitirecek de.
Dur bir dakika, bir şeyim daha var.
Kabahat bizde ama biz de zamanında oy verdik. Ben açık söyleyeyim, ben asla bu siyasi konu var.
Pişmanlık var mı abi?
Var ne demek ama hani şey diyor ya e, yukarıdaki şahıs. Ben asla kanmam, kandırılmam.
Aradan geçti belli bir süre sonra kusura bakmayın Rabbim de milletim de beni affetsin, kandırıldık. Kandırılmadık. El ele kol kolaydınız. Belli bir süre beraber yürüdünüz. Daha sonra da sattınız yani işin açıkçası. Sattınız onları. Ama bu millet ne zaman akıllanacak? Ben korkuyorum. Niye korkuyorum? Ben burada misafirim. Trabzonluyum normalde ama e, kardeşlerim vesaire var. Bizi bir büyük deprem veya savaş adam edecek akıllanmamız için. Allah korusun.
İnşallah olmaz yani. Tek temennimiz.
Allah korusun. Allah korusun şu sözüne şöyle katılmıyorum.
Evet abi.
Biz tedbirimizi alırsak, alırsak zaten Allah bizi korur.
Abi Allah diyor zaten.
Biz, ama tedbirimizi almazsak Allah bizi tövbe haşa yarattığı canlısını e, yani ölüm hepimize hak alacak bir gün ama selsefil bir şekilde ölmek de, de, gördük yani iki bin şey e, Şubat depreminde bir sürü insanlar yetişemedi, devlet yetişemedi ve günlerce insanlar enkazın altında beklediler.
Kefensiz.
Şimdi yine devlet yetişiyor, ondan da memnunum. Bak gene aş ekmek veriyor.
Abi ablacığım bak o zaman bak şunu biz akıllanalım.
Süleyman Demirel'in zamanında ben ağladım sofrada. Hepsi yıkım yerinde oturup ağlaşıyorlardı. Şimdi gene aş ekmek götürüyor, yetişiyor, evini yaptırıyor.
Bakın şu devlet Tayyip Erdoğan devleti değil veya Tayyip Erdoğan da bizim padişahımız değil.
Tamam.
Şunun farkına varacağız biz.
Bizim eha, elhamdülillah, elhamdülillah.
Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Nokta. AK Parti devleti de değil. Yani bunları konuşmak da bazen sıkıntı oluyor ama ben bu konuda hiçbir şekilde sıkıntı duymuyorum. Çünkü ben yani dün doğrusuna doğru diyordum. Destekledim, üyeydim bile. E, Mısır'daydı o zaman.
Biz de destekledik.
Gece yarısı bana mesaj geldi. Ertesi gün gittim partiye istifa ettim. Bir sene falan vesaire sürdü. E, üyeliğin düşmesi vesaire dedi. Doğrusuna doğru, yanlışına yanlış diyebileceğiz. Çünkü bu yani şimdiye kadar nasıl oy kullanıyorduysak Tayyip Erdoğan geldikten sonra bu oy kullanma şeklimiz mi değişti veya niçin oy verdiğimizin farkına vereceğiz. Senin, sen sadece kendin için oy vermiyorsun.
Vatan millet geleceğimiz için
Çocukların ve torunların için de oy veriyorsun. Benim için bile oy veriyorsun. Ben de senin için bile oy veriyorum. Bu böyle geniş bakmamız lazım. Yoksa bizim düzeleceğimiz yok. Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin dua et abi.
evlerimizi verdiler ama.
Herkesin kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Hayırlı kandiller abi.
Amin. Hayırlı kandiller Rabbim vatana millete sağlıklı ömürler. Allah başımızdan iyilere eksik etmesin, kötülere fırsat vermesin Rabbim.
İyi kim abla? İyi kim abla? Sen dedin ki Süleyman Demirel zamanında ne oldu abla?
Aa, ha Süleyman e, deprem oldu, ne bileyim herkes ölüleri artık bilmiyorum Ecevit zamanı mı?
Demirel zamanında deprem olmadı abla. Hayır doksan dokuz depremi mi? Ecevit zamanındaydı.
Yok artık bilmiyorum ondan. Bu hük bu hükümetten önceydi.
Ne zaman, kaç yılında, nerede oldu?
Bir deprem gördüm.
Nerede oldu?
Adapazarı mı?
Tamam, Kocaeli doksan dokuz depremi.
Kocaeli mi?
Ben İzmitliyim, Kocaeli depremi.
Ha, artık bilmiyorum ne zamansa.
Ama o zaman sahada asker vardı. Asker ölüleri çıkartıyordu, yani insanları kurtarıyordu asker.
Ama yok ya, aş ekmek bile vermediler.
Ama burada bak Hatay'da asker inmedi sahaya.
Ha bak şimdi doğuda deprem oldu, devlet hepsi yanında.
Abla olur mu? Ben de ben ben İzmit'teyim abla, olur mu? Yemeğimiz geldi.
Ağlaştıklarını ben gözümle televizyonda gördüm.
Sen nerede abla gör, nerede yaşadın depremi?
İstanbul'da gördüm.
İstanbul'da depremde bir şey olmadı ki abla. Ev yıkılmadı, kurban olayım ya.
Depremi ben görmedim. Milleti tele milleti televizyonda gördüm ağlaşıp soğuklarda donduklarını, battaniye bile vermediler.
E sen görmedin. O zaman soğuk değildi abla. O zaman yazdı.
Kışıdı kış ya da Erzurum bir yerde deprem gördüm ben.
Ağustos'tu. Sen karıştırdın birilerini.
He.
Teşekkür ederim abla.
Türkiye.